Evet, çok ilginç bir görüntü arkadaşlar. Kaydı yapan arkadaş köpeğin sahibi muhtemelen. Kurdu görüyorsunuz, türlü oyunlarla köpeğe vurkaç taktiği yaparak peşine çekmeye çalışıyor. Yani tuzağa çekmeye çalışıyor. Kurdun ne kadar büyük olduğunu köpek birazdan yanımıza geldiğinde daha net anlayacaksınız. Bakın, vurkaç taktiği yaparak peşine çekmeye çalışıyor. Burada ikinci kurt da devrede. Yakın çekimde görüyorsunuz. Ve şimdi başaracak bakın köpeği peşine çekmeyi. Köpek oyun oynadığını sanıyor. Ve başardı. Bakın köpek bilinmeze doğru gidiyor ama araç sahibi, aynı zamanda köpeğin de sahibi, araçtan inerek bağıra çağıra köpeği döndürmeye çalışıyor. Ve başarıyor. Kurtların büyüklüğüne bakar mısınız? Evet. Köpek kurtardı. Ne kadar büyük bir tehlikenin içinde olduğunun muhtemelen farkında değil. Ve köpek yanımıza geldiği zaman ne kadar büyük bir köpek olduğunu, dolayısıyla kurtların da ne kadar büyük olduğunu anlıyoruz.